Şöyle, matematiğin bir tanımı yok. Şöyle de bir çelişki var. Biz matematik bilgisi üzerine çalışmalar yaparken çocuklarla deriz ki matematikte en önemli şey tanımlardır deriz. Yani atıyorum kümeler konusunu çalışıyoruz. Burada tanım çok önemlidir deriz ama matematiğin bir tanımından söz edemiyoruz. Böyle de bir çelişki var.
Çok güzel.
Ee, herkesin hemfikir olduğu bir tanım yok. E, matematik dediğimizde pek çok insanın aklına, yani şimdi şurada yoldan geçen insanları durduralım. Matematik nedir dediğimizde en çok herhalde duyacağımız şey sayılar, hesaplamalar, geometri, şekiller vesaire.
Evet.
Bunları daha çok duyarız diye düşünüyorum. Genel anlamda insanların matematikle ilgili algısı bu. Hatta böyle ben matematikçiyim deyince bana büyük sayılarla geliyor. Peki sekiz bin beş yüz kere dört yüz otuz üç. <laughs> Ya arkadaş, matematikçiyim, hesap makinesi değilim.
Burada hemen şeyi isteyelim izleyicilerimizden.
Ee,
Onların aklına matematik deyince ne geliyor? Yorumlara yazsınlar bize.
<laughs> evet, aslında algılama sanatıdır, düşünme sanatıdır. Matematik bölümüne ilk başladığımda daha ilk dersteyiz, analiz dersi. Cihan hocamız vardı. Dedi ki aranızda kimler şiir seviyor dedi. İşte ben ve birkaç kişi el kaldırdık, böyle yüz küsür kişilik amfide. Kimler şiir seviyor dedi. İşte el kaldırdık. Bence dedi bu şiirle arası çok iyi olmayanlar biraz zorlanacaklar dedi. Ki yıllar içinde onun ne demek istediğini çok iyi anladım. İşte matematik algılama sanatıdır derken aslında hocamın kastettiği yerden düşünüyorum ben de. Mesela Einstein ne demiş matematikle ilgili? Aklın ta kendisidir demiş. Yani bence şahane bir tanım. Ben şunu yine çok seviyorum. Yanılmaz bilginin kaynağıdır. Bunu söylemekten keyif alıyorum ama Burcu Baba olarak en çok hangi tanımı kabul ediyorsunuz derseniz ya da benimsiyorsunuz, kabul etmek yanlış oldu burada. Simgesel bir dildir demeyi çok seviyorum. Çünkü matematik bizim hayatı anlama, anlatma, anlamlandırma, fikir üretme, bu konulardaki düşüncelerimizi, bilgimizi aktarmanın dilidir. Dolayısıyla ben en çok simgesel ve bunu yaparken de simgelerden faydalanırız. Dolayısıyla matematik simgesel bir dildir demekten daha tatmin oluyorum, daha mutlu oluyorum.